Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı ÖzBerk çiftinden muhteşem görüntülerle yine sizlerle beraber. İkilinin en güzel görüntüleriyle yepyeni videolarıyla yine sizlerle beraberim arkadaşlar. Özge Yağız, Gökberk Demirci hayranları için hazırladığım bu özel videolarımı beğenip Dizi Haber kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Şimdiden desteğiniz için hepinize ayrı ayrılıkta teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Dizi Haber kanalımı izlemede kalın.